Urfa Arkeoloji Müzesi ve Mozaik Müzesi yan yana bulunmaktadır. Evet, yeni müzelerin klasik olarak da girişte bir kronoloji bölümü bulunmaktadır. Bu müzede de bu kronoloji bölümünü görebilmekteyiz. Urfa Müzesi'ndeki en önemli eserlerden bir tanesi de Urfa Balıklı Göl heykeli olarak geçer. Doğal boyutlardaki koruna gelmiş tek ve eşsiz bir eserdir. Göbekli Tepe'de olduğu gibi şu anda orada T heykelleri görürken burada ise onlara benzer eller yine ön tarafta birleştirilmiş. Erkeklik cinsel organı da görebilmeyiz. İnsan boyutundaki tek ve eşsiz yegane örnek olarak karşımıza çıkmakta. Urfa Arkeoloji Müzesi'ndeki evet bu heykel yine eşsiz bir örnek. Burada kadın bacaklarını açmış ve doğum yapar şekilde, yani ana tanrıça doğumuna devam ediyor. Burada doğ, e, yine Göbeklitepe'de bulunan bir eserde doğum yapan kadını görmekteyiz. Yine hatırlarsanız figürleri görmüştük Göbeklitepe'de. Evet, bir domuz biçimli. Orada ne yapmıştı? Bir tane aslan gibi bir yaratık do, e, domuzu kovalıyordu. Domuz biçimli yaratıklar var. Bunlar da yine aynı şekilde arkadaşlar Göbekli Tepe'de siz her bütün eserleri göremiyorsunuz. Bir parça eserlerde yine burada sergilenmekte. Burası. Giriyorsunuz şu anda Göbekli Tepe'ye. Evet, olması gereken sütun arkadaşlar birebir replikası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oradaki tüm sütunların üzerinde ben ne demiştim? Bütün figürler erkek demiştim. Evet, tilki var. Tilkinin cinsel organını burada daha net görebiliyor musunuz? Elleri göstermiştim. Eller oradan uzanmakta ve şurada eller şurada birleşmekte, görüyor musunuz? Yani erkek figürünü burada daha net görebiliyorsunuz. Yine buraya geldiğiniz zaman size ne dedim? Yılanlar. Yılanlar aynı şekilde bir insanın sanki spermi anımsatır bir şekilde aşağıya doğru akan ve gidenler bir şekilde hedefini bulacak, bir tanesi sağlıklı bir çocuk doğacak arkadaşlar. Ee, kafatası kültürü. Burada insanlar öldükten sonra işte orada bir akbaba vücudunu başka bir yere konuluyor. Vücut e, akbabalar tarafından yeniliyor ve göğe kaldırma sahnesi gördüğünüz gibi orada bir kafa göğe doğru kaldırılıyor. Yani arkadaşlar e, yaşamın devam ettiği ve gökyüzüne çıktığını görebiliriz. Burada evet yılanlar. Yılanları şurada görüyor musunuz? Yılanlar nereye doğru? Aşağı doğru gidiyor ve aşağıda yine yaşam devam ediyor. Yani spermlerden bahsetmiştim size değil mi? Hatırlarsanız. Evet. Burada da arkadaşlar bunu görebiliriz. Burada yine aynı şekilde burada şöyle bakın. Burada bir tilki var. Tilki arkadaşlar ne yapıyor? Ee, spermlerini doğaya boşaltıyor bir şekilde. Arkadaşlar yine erkek ve bu arkadaşlar ya e, tilkilerde şey vardır. Ayaklar üzerinde zıplarlar ve avını avlarlar. Aynı sistem, aynı şey arkadaşlar. Bir muhtemelen e, avlanan e, tilkiyi burada görebilmekteyiz. Tilki değil de farklı bir hayvan. Arkadaşlar yine cinsel organı görüyorsunuz. Yani tüm figürlerdeki hayvanlar erkek. O zaman bu da erkek. Niye? Orası kafası, elleri. Aynı şekilde Urfa'daki ilk e, insanı gördük mü arkadaşlar? Oydu.
Toprağı ana olarak kabul ediyorlar.
Aynen, aynen. Ve sistem olarak da arkadaşlar Göbekli Tepe'de ben size bunu gösteremedim ama şu an içine girdiniz işte arkadaşlar.
Üreten, veren.
Tapınak burası.
Şuradan Göbekli Tepe'de biz ne yaptık? Devasal heykelleri gördük, devasal tanrıları gördük. Artık dönem yavaş yavaş ilerlediği zaman insanlar tanrılarını beraberinde bulundurmak gerekiyor. Nasıl Hristiyanlar haç işaretini taşıyorsa burada da arkadaşlar ikiz idolleri görebiliyorsunuz. Göz şeklinde, yani tanrının minyatürize halini görebilirsiniz idollerde. Burada arkadaşlar bir ölü gömme ritüelini görmekteyiz. İnsanlar baktığımızda insanlar anne karnında nasıl gelir? Eller, ayaklar bu şekilde ve eğiktir. Buna cenin pozisyonu denir. İnsanlar nasıl doğduysa o şekilde ölüyor. Kafası hafif eğik bir şekilde, ayaklar birbirine doğru çekilmiş ve bu şekilde tor top olmuş bir şekilde. Yani nasıl geldiysen ona git. Hani bizim Kur'an-ı Kerim'deki vav vardır ya arkadaşlar, vav harfi cenin pozisyonunu anlatır ve birçok camilerde girişlerinde de görürsünüz. İşte arkadaşlar insanın vav halini almış ve daha sonra elif olursunuz, doğarsınız arkadaşlar. Aynı şekilde bu pozisyonda geldiği gibi gider arkadaşlar. Cenin pozisyonu diyoruz. Hititlerde şu anda gördüğünüz gibi bir Hitit e, askeri. Bunlara Orostat adı verilmektedir. E, yapılarda alt kısımlarda bunlar yapının alt kısımlarıdır. Burada gördüğünüz gibi bir asker e, okunu almış ve gelmekte ve arkasında da e, ok demetlerini görmekteyiz. Yine bunlar kısa Hititler tunik adı verilen kısa elbise. Hani derler ya bazen hakaret olarak sana etek giydirin derler erkeklere. Arkadaşlar binlerce yıl önce zaten insanlar etek giyiyordu. Rahat hareket edebilmek için. Araplarda da yine aynı şekilde bu tarz elbiseler vardı. Bu tarz tunik giyerler okları karşına ve saçları da kıvırcık bir saç modeli Hititlerde görebiliriz. Biz bunu mesela Uzak Doğu kültüründe çok fazla görürüz. Anadolu kültüründe grifinler, e, sfenksleri görürüz ama Lamasular yine aynı şekilde Anadolu'da özellikle Mısır, Orta Doğu'da çok fazla görülür. Burada arkadaşlar vücudu hayvan, kafası ise insan figüründe olan yaratıklara Lamasu. Şurada Lamasu'yu çok daha iyi görebiliyoruz. Bunlar genelde anıt kapılarının ve giriş kapılarının önünde durmaktadır. Bir görev, bir asker görevi gibi kapıları bekleyen kutsal yaratıklardır Lamasu. Kabartması arkadaşlar, Orostat adı verilen burada bir kır e, tanrısı. Yine genelde zaten tanrıların çok e, yine Yunan mitolojisinde olduğu gibi atribütleri vardır. Burada muhtemelen bir doğayı anlatan bir geyik figürünü görüyorsunuz. Bunun bir doğayla ilgili bir tanrı olduğunu anlayabiliriz. Ha daha sonra biraz daha spesifik hale binerse, binerse hangi tanrı olduğunu anlayabiliriz ama bunun bir doğa tanrısı olduğunu, kır tanrısı olduğunu, elinde okları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kırların koruyucu tanrısı Hititlerde. Figürde gördüğünüz gibi şurada daha net görülebiliyor. Geyik üzerinde de tanrıyı görebilmekteyiz.